Mevsim geçişlerinde ortaya çıkan hava değişimi insanların psikolojisini olumsuz etkileyebiliyor. Bahar yorgunluğu sanılan durumsa depresyonun belirtileri olabiliyor. Basit önlemlerle durum kontrol altına alınabiliyor.
Kışın etkisinden daha yeni çıkmaya çalıştığımız dönemlerdeyiz. Ve kaldı ki kışın sürekli böyle bariz bir şekilde yaza geçmedik farkındaysanız. Hava durumları çok karışık, havanın getirdiği belirtiler çok karışık. O yüzden bu tabii ki de ruh halimizi, ruhumuzun ihtiyaçlarını da çok karıştırıyor. Çünkü kışın hep bahsettiğimiz, hep konuştuğumuz bir melatonin hormonumuz vardı. Bu hormon uyku uyanıklık arasındaki dengeyi sağlayan ve bizi daha çok uyku halinde tutan ve biraz da aslında depresif hale sokan bir melatonin hormonuydu. Ve bununla birlikte kışın azalmasıyla, yani kış vakitlerinin artık biraz daha kendini yaza bırakmasıyla birlikte bu bahar havalarında aslında hem melatonin hormonunun salgılanması hem de yazın getirdiği serotonin hormonunun da salgılanmasıyla birlikte bizim hormonlarımızın karışık salgılandığı bir döneme girmiş bulunmaktayız. Yani bahar dönemini şöyle özetleyebiliriz. Kışın bitimi ve yazın başlangıcı ve ortada kalan bir dönem olduğu için ruhsal olarak da biz ortada kalabiliriz.
Ancak belirtiler ortaya çıktığı anda mutlaka bir uzmandan destek alınması öneriliyor. Kışla yaz arasında olmanın ve mevsimlerin tam anlamıyla net olmadığı dönemlerde ruh halinin de çok karıştığını söyleyen uzman psikolog Arzu Hamurcu, kışın etkisinden daha yeni çıkmaya başladığımız dönemlerdeyiz. Hava durumları çok karışık. Havanın getirdiği belirtiler çok karışık ve o yüzden de bu ruh halimizi, ruhumuzun ihtiyaçlarını da çok karıştırıyor dedi.
Melatonin hormonunun az salgılanmasıyla birlikte evet biz uyku uyanıklık arasındaki dengeyi tutturamıyor olabiliriz ama bahar aylarındaki hormonun salgılanmasıyla, yani serotonin hormonunun, mutluluk hormonunun salgılanmasıyla da bu sefer de rehavete kapılıp günlük aktivitelerimizden, günlük hayat akışından biz yine uzaklaşıyor olabiliriz. Bu süreçte bizim uyku uyanıklığımız arasındaki dengesizlik oluşacağı için, iştahımızda farklılıklar oluşacağı için yine iki hormon arasındaki farktan dolayı dikkatimizde, konsantrasyonumuzda, bir şeylere odaklanmakta zorluk yaşamaya başlayacağımız için, çünkü alıştığımız bir düzen vardı ve artık farklı hormonlar devreye giriyor. Alıştığımız düzenin hormonu aslında azalırken yeni hormonlar devreye giriyor ve bedenimiz, bünyemiz, psikolojimiz, fizyolojimiz aslında bizim değişmeye başlıyor. Ve bütün bu belirtilerle birlikte çok benzer bir şekilde depresyon sanılabiliyor bu belirtiler. Yani bahar depresyonu adı altında bir depresyon türü olarak görülebiliyor ama bu geçici olduğunu söylemem gerekiyor. Bu bahar depresyonu dediğimiz, yani mevsimsel geçişlerde çok sık karşılaştığımız, aynı şekilde kış depresyonu da diyebileceğimiz depresyon türleri aslında bunlar.
Uzman psikolog Hamurcu, bahar sürecinde alışılmışın dışında yeni bir düzen ve salgılanacak farklı bir hormon olduğundan psikolojiyle beraber fizyolojinin de değiştiğini söyledi.